Ne zaman uyandın lan sen?
Abi. Hiç uyumadım ki abi.
Bu ne?
Hani Duran Aga içeriden çıktığında gelmişti ya, kavga etmiştik. İşte o zaman düşürdü, ben de kaptım.
Hmm. Ben bakayım bana şunu. Ara ver lan. Ulan saat değil lan bu.
Ha ne?
Gömü lan bu, gömü gömü.
Yok be abi. Ne kadar edecek o?
Onu demiyorum lan ben.
E.
Şimdi bununla Duran'ın çırasını yaktık.
Nasıl yani ya? Ne yapacağız?
Bak şimdi.
Kalktınız mı?
Günaydın yenge.
Guten Morgen Dürüye.
Sana de ondan ne? Şişt, bana bak. Bir kahvaltı yaptım. Aşağıda hazırladım. Yumurta kırdım. Süt koydum. Hadi gel. Hadi. Gel bakayım. Lan! Lan! Ne arıyorsunuz benim ağrımda ha?
Dürüyem. <clears throat> Bu Duran'ın bize attığı iftiralardan sonra benim gece gözüme uyku girmedi. Ben de dedim ki dedim gideyim dedim şu ahıra bir bakayım dedim. Bir iz falan bulabileceğim mi dedim.
Ha, ey, bulabildiniz mi kör olasıcıkların izini?
Ee, yengecim, buluverdik gari kör çocukların izini.
Ne buldunuz le?
Onu bulduk.
Bu ne be?
Bu. Aha da bu.
Ver bakayım. Hey, abo!
Ya ahırın içinde bulduk.
Ağrın içinde he mi?
Ee?
Abo! Kör olasıcıya bak sen!
Şimdi bu bize iftiralar atıp duruyor ya. Ben sana anlatıvereyim nasıl oldu. Şimdi bu geldi. Sen ahırından iki inek bir okuzunu çaldı. Ondan sonra götürüverdi. Ondan sonra da ben buldum, ben buldum, ben buldum diye geri getiriverdi. Anladın mı? Ondan sonra da bize iftiralar atıp duru. Maksadı bizim aramızı bozmak. Diyeverdim ben sana.
Ama ne oldu? Saatini samanların göbeğine düşürüverdi. Allah ya bu.
Siz bekleyin burada. Ben hindi geliyorum.
Nerede o? Ha, nerede o?
Hayırdır Dürüye kız?
Duran diyorum kız, nerede?
Yatıp duru. Gözümden başıma bir ağrı var deyip duru geceden beri.
Duran! Duran diyorum lan! Kör olasıcı! Kör olasıcı! Neredesin lan? Ha? Duran diyor! Ha?
Ay.
Lan Duran! Lan Duran!
Hemşire, sen misin kız yoksa?
Benim be ben.
Dürüye. Nerede durup durun kız? Neredesin?
Karşındayım be karşında. Bu ne? Ha? Bu ne ha? Bu ne?
O ne o? O ne?
Saat be! Görmüyor mu?
Göremiyorum Dürüye, göremiyorum. Kör oluverdim. Gözlerim çok kötü oluverdi. Göremiyorum.
Ne? Bana bak.
Ha?
Bak bana.
Dürüye.